Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan DÜZGÖREN. Bu eğitim videomuzda FStorm Render motoru ile bu sahnede görmüş olduğunuz dış mekan e- eğitim setini hazırlayacağız hep beraber. H D R kullanımı, materyal editör kullanımı, ışıklandırma, aydınlatma gibi konulara değineceğiz. Yine her zamanki olduğu gibi en net ve hızlı bir şekilde size anlatacağım arkadaşlar. FStorm Render'ın demo versiyonunu kullanıyoruz bu render'da. Siz isterseniz lisanslı olarak satın alabilirsiniz. Sahnemiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen sahnemizi bir resetleyelim. Ve bu şekilde açalım. Evet arkadaşlar, sahnemiz bu şekilde. Bir tane V-Ray, <laughs> V-Ray Sun dedim, özür dilerim. FStorm Sun güneş ışığı mevcut. Bununla aydınlatma yapacağız. Hemen rendering sekmesine geliyoruz arkadaşlar. Render Setup, FStorm seçili. Run R T Mode alıyoruz arkadaşlar ve kısa bir süre bekleyeceğiz. Ekran kartınızın performansına bağlı olarak buradaki açılma süresi değişebilir. Bu bu şekilde burada çalışıyor olsun arkadaşlar. Environment sekmesine gelelim.
Materyal editörün tam olarak açılmasını bekliyoruz arkadaşlar.